Merhabalar, gördüğünüz gibi yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün çok fazla istek olan saç bakım rutininden bahsedeceğim. Hangi ürünleri kullanıyorum saçıma? Ben saçımı simsiyahını açtırmaya başladım. Uzun bir dönem oldu. 1,5-2 yıl içerisinde yavaş yavaş highlightlar atarak açtık. En sonunda en açık seviyesine geldiği zaman da zaten saçım artık tamamıyla yıpranmıştı. Benim de hoşuma gitmiyordu. Ben saçımı açmaya başladığım zamanlar Olaplex yoktu. Şimdi biliyorsunuz artık istediğiniz kadar saçınızın rengini açabiliyorsunuz. Çünkü saç açıcının içine Olaplex katıyorlar ve böylece saçınızdaki proteinler daha fazla saçınızdaki proteinler oraya fazla soyulmadan saçınızın rengini açabiliyorlar. Böylece çok fazla saçınız yıpranmadan daha sarı tonlara ulaşabiliyorsunuz çok esmerseniz. Ama ben saçımı açtırmaya başladığım zaman böyle bir yöntem yoktu. En sonunda zaten ben de sıkıldım. Artık bakım yapmaktan da şey yapmaktan da sürekli kuru gözüküyorlardı. Daha fazla yakacağım, daha fazla kuracaklar diye stres olmaya başlamıştım ve artık dedim ki yani hem zaten zamanı geldi. Herkes de saçını koyult diye bir şey vardı üstünde. Kimi görsem saçını artık koyultma zamanı geldi. Saçını artık koyultma zamanı <laughs> geldi diye diye böyle artık dedim tamam artık hadi koyultalım. Şimdiki aklım olsa ama kesinlikle saçımı sarı istersem kesinlikle Olaplex kullanan bir yere giderim ve orada açtırırım. Bir daha hiçbir şekilde bu şeyleri, sorunları yaşamam çünkü gerçekten saçınız çok kalitesizleşiyor. Eğer size bir kuaför ben bu saçı bu renge getiremem diyorsa Olaplex kullanmıyordur ve saçınız gerçekten kaldırmayacaktır. Yani illa ki ben böyle çok açık platinum sarı istiyorum diye diretmenizin manası yok. Çünkü zaten saçınızı oraya, o şeye, noktaya taşıyacak işlemi yapsa da zaten saçınız kopacak. Yani o zaman saçınız olmayacağı için de yine olmayacak o renk. O yüzden iddia etmeyin. Saçınız o renge kadar açılmaz deniliyorsa açılmaz. Ama bunu Olaplex kullanmayan bir yer söylüyorsa o farklı. Olaplex <laughs> kullanabilen bir yer söylüyorsa o ayrı. Saçla ilgili birkaç tane daha video yaptım ben. Onları da görmek istiyorsanız playlisti hemen buraya yazıyorum. Buradaki information işaretinden görebilirsiniz. Şimdi kullandığım ürünlere gelelim. Kendi diplerimi kendim boyuyorum. Saçıma L'Oreal Casting'in amonyasız olan boyasından en koyu kahveyi yani 300 rengini kullanıyorum. Saçımın diplerini o şekilde hallediyorum. Saçımın uçlarını ben artık boya sürmüyorum. Çünkü zaten kendi kendine bir ombre işlemi olmuş oldu böylece. Buralar daha koyu, buralara geldiğiniz zaman çok daha açık kestane kahverengilerine rastlıyorsunuz. O yüzden bana tam olarak saçının rengi ne dediğiniz zaman ben bunu söyleyemiyorum. Saçımın dibindeki rengini söyleyebiliyorum sadece. O da L'Oreal Casting No Ammonia. Numarası da 300. Saçım yıprandığı için biliyorsunuz bir anda kestirdim. İşte buralarda falan, şuralarda falan kestirmiştim zaten. Şimdi uzamaya başladılar Allah'tan tekrar. Çünkü uzun saç bana daha çok yakışıyor diye düşünüyorum. Daha bir feminen etki yaratıyor. Ben zaten çok kaba bir insan olabildiğim için <laughs> bazen <laughs> Kesinlikle uzun saça ihtiyaç duyuyorum diye düşünüyorum. İlk olarak Yves Rocher'in bir serumundan bahsedeceğim. Bu sefer cilt ürünlerinden konuşmuyoruz. <laughs> Yalnız yine bir serum, Beautified and Fortified Hair diye geçiyor. Bunu saçınızı yıkadıktan sonra avucunuza alıyorsunuz. Saçınız hala daha ıslakken saçınızı uyguluyorsunuz. Ve ondan sonra saçınızı bırakabileceğiniz nemlendiricilerden kullanabiliyorsunuz. O yüzden ben bunu gerçekten beğendim. Bana da oldukça yardımcı oldu. Gördüğünüz gibi şuraya kadar falan da kullandım. Bunu böyle her 2 haftada bir vesaire kullandım. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Özellikle çok fazla buna itina göstererek kullanmadım. Ne zaman gördüysem saçlarım birazcık daha böyle bir kreme ihtiyaç duyduysam, eğer leave-in conditioner sıkacaksam saçıma hemen bundan sürüyorum. Ondan sonra sprey sıkıyorum. Böylece daha iyi saçıma nüfuz ettiğini düşünüyorum. Kesinlikle bir şeyi var diye düşünüyorum. Güzel de kokuyor. Tek başına bir manası var mı? Yok. Kesinlikle başka bir ürünle. Çünkü zaten serum. Kesinlikle başka bir ürünle kombin etmeniz gerekiyor. Onunla beraber kullanmanız gerekiyor. Duşa girmeden önce, mesela duşa girmeye işte böyle yarım saat, bir saat falan bekleyebileceksem o zaman Yves Rocher'in bu ürünü kullanıyorum. Bunu saçınıza sürüyorsunuz, ondan sonra bekliyorsunuz. Bu Hair Repair Oil diye geçiyor. Saçlarınızı onarır, besler, yumuşaklık ve parlaklık kazandırır. Her yıkama öncesi kuru ve kuru saça uygulayınız. 10 dakika bekletip saçınızı yıkayınız. Silikon ve paraben içermez. Ben bunu bir ay falan kullandım. Haftada bir kez kullandım. Yani şöyle bir 4 kez falan kullandım. Gördüğünüz gibi de bu kadar kullanmışım. Bu bana iyi geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama şey mantığıyla. Hani bazen derler ya, şampuanınızı ilk önce değil, nemlendiricinizi ilk önce sürün, ondan sonra şampuanınızı yıkayın diye bir şey vardı. Bunu özellikle kuru saçlara önerirler. Bu da onun mantığı gibi bir şey. İlk önce saçınızı yağ sürüyorsunuz, saçınızı besliyorsunuz. Ondan sonra şampuanla yıkayıp yağ şeyleri, kırıntıları vesaireleri şey de kalmıyor. Böyle yağlı yağlı bir his de olmuyor aynı zamanda. Saçınızı yıkayıp suyla arındırıp ondan sonra da çıkıyor. Normal şampuanınızı yapıp saçınızı yıkayıp ondan sonra nemlendirici sürüp falan çıkabiliyorsunuz. O şekilde yani. Tüm Yves Rocher ürünlerinin kokusunu <laughs> beğendiğimi düşünüyorum. Bunu da ben tekrar bayağı beğendim. Babassu, Jojoba ve makadamia yağları varmış. Bu çok süper bir ürün olmadı benim için. O yüzden pek gerekli olduğunu söylemeyeceğim. Yalnız dediğim gibi kullandım. O ne kadar işe yaradığını, %100'ünü vesairesini size veremeyeceğim. İşe yaradı diye olabilir, olmayabilir de onu tam olarak bilemiyorum. Yine de ben söyleyeyim kullandığım ürünleri, içim rahat etsin. Çünkü kullanmadım değil, kullandım. Şimdi bahsedeceğim ürün benim hayatımın ürünü. Bunu ben sosyal medyada bangır bangır bağırdım kaç sefer. Yalnız <laughs> anladığım kadarıyla isminden dolayı pek yanaşmak istemiyorsunuz. Türkiye'de bulmak zor, evet. Yalnız internetten alabilirsiniz. İngiltere'de ve Amerika'da oldukça yaygın bir ürün olduğunu düşünüyorum. Özellikle İngiltere'de olduğundan kesinlikle eminim. <laughs> Her yerde bulabilirsiniz. Boots'ta bulabilirsiniz. African Caribbean saç dükkanları var özel. Onlarda bulabilirsiniz. Yalnız Türkiye'deyseniz tabii ki fazla rahatlıkla bulamazsınız. Tekrar acayip güzel kokan, biraz ağır kokuyor tabii bu. Yani Yves Rocher ürünleri kadar böyle bir baharımsı kokmayan bir ürün.
Yalnız saça mükemmel gelen bir ürün. Ben bu ürünle saçınızı değiştirebilirsiniz bir anda. Buna %100 güveniyorum. Bu üründen daha güzel bir ürün kullanmadım bugüne kadar. Şimdi ismini <laughs> söyleyeceğim. Dark and Lovely markasının Amla isimli kreminden bahsediyorum. Saç kreminden bahsediyorum. Bu benim bitirmiş olduğum, içinde birazcık kaldı. Ben bundan her bittiğinde alıyorum. Her hafta mutlaka maske yapıyorum saçıma ve saçımı inanılmaz değiştirdi. Bu arada Amla bir üzüm gibi bir şey düşünün. Üzüme benzeyen bir şey ve bunun suları vesaireleri falan da var ve genç kalmak için kadınlar bunun suyuna o kadar acı ki bunun suyundan ve sabahları küçücük bir şey şat olarak her sabah içenler var. Gerçekten gençleştirme etkisi var. Ben de aldım ama tadından <laughs> dolayı içemiyorum. Hala da aşağıda duruyor. Ama bu ürün <laughs> tabii ki içmek zorunda değilim. Amla kremleri vesaire olursa yüz için kesinlikle kullanırım ama o şeyi yiyip içme konusunda kesinlikle yapamayacağım bir şey. O kadar ki acı. Acı dediğim hani böyle kırmızı biber acısı falan değil. Böyle bir acımsı bir tat. Anlatamam. O kadar berbat bir tat. Çok iğrenç. Neyse. <laughs> Onun tadını daha fazla abartmadan ürüne geçmek istiyorum tekrar. Bu kesinlikle saçınızı tekrar yeniden doğmasına neden olabilecek, yeniden doğmasına yarayabilecek bir ürün. O kadar güzel bir ürün. Eğer yurt dışından alışveriş yapma imkanınız varsa, online alışveriş yapmaya alışkın bir insansanız bir şekilde bunu araştırın ve deneyin. Farka inanamayacaksınız. O kadar güzel bir ürün. %100 ismimi basarım. O kadar ki güzel bir ürün. Bununla bir kere bir maske yapın, ondan sonraki saçınızda bir kere kullanmanız bile yetiyor farkı görmeniz. Yani öyle aman işte bundan 3 kutu bitirmen lazım farkı görmen için. Bundan bir kutu yok. Bir kere kullan, zaten farklı anda anlıyorsun. Düzenli olarak 1-2 ay kullandığınız zaman da saçınızda ne kadar problem varsa hepsi gidiyor. Şey söylemek zorundayım. Ben saçımı boyattıktan sonra aynı zamanda kestirdim. Yani uçlar gerçekten çok kötüydü. Bu da şey gibi, sökük misali. Bir yerde bir kere bir ucunuz böyle saçınızın teli ayrıldı mı o bir daha onu kesmeden tekrar yok, yapıştıramazsın. O daha da yukarılara çıkmaya başlıyor. O yüzden mutlaka kesim işlemini yaptırmanız gerekiyor. Ben saçlarımı kestirmek istemiyorum diye ağlamanıza gerek yok. Azar azar kestirin. Çok fazla kestirmeyin. Mesela saçım benim buradan buraya çıkacak, çok fazla yandı diye düşünmeyin. Hayır. Ucundan hafif hafif kes. En diplerinden mesela işte 3-4 parmak kes. Ondan sonra bırak. Önümüzdeki ay tekrar kes. Ondan sonra 2 ay sonraki tekrar kes. Yavaş bir işlem olacak ama kesme işlemini eğer gerçekten saçınız yandıysa ve kırık uçlarınız varsa kesmeden kurtulamayacaksınız. Size hiçbir mucize yardım etmeyecek bu konuda. O yüzden madde 1, saçınızın bakımlı olmasını istiyorsanız saçınızda yanık varsa ve çok fazla kırık varsa onların ilk önce bir gitmesi lazım. Çünkü bu işlemde ya saçını yavaş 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 iyileştireceksin ya da saçını bir anda kesip ondan sonra uzamasını bekleyeceksin. Sonuçta ikisini de bekliyorsun anacığım. Neden saçı kısa saç sevmiyorsan neden kısa saçı kısacık kestirip bekleyesin?
Değil mi? Şimdi bahsedeceğim ürünler saçımı kururken kullandığım ürünler. Saçımı kuruduktan sonra çok kuru gözüküyorsa o şeyi almak için, ışıltı vermek için ve şeklini korumak için kullandığım ürünlerden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi ne zaten ben son videomda göstermiştim. Awapuhi Ginger Dry Styling Oil diye geçiyor. Kuru Styling Oil'ı Organix'in bu ürünü. Bu iki ürünle de aynı işlevi görüyor. Birbirlerine çok yakınlar zaten. Bu Matrix'in Exquisite Biolage. Biolage Matrix mi? Matrix Biolage mi bilmiyorum. Moringa yağı ile karışmış bir Replenishing Treatment diye geçiyor. Bu saçınızı aynı zamanda onarmaya yardım ediyor. Bundan biraz alıyorum. En güzel kokanı bu. Ondan sonra bir de işte bu A5 Argan var. Bu da gerçekten çok güzel. Ama içlerinde en sevdiğim bu kokusundan <laughs> dolayı şu kadar almam yeterli. Ondan sonra da elimi şu şekilde karıştırıyorum. Bunu normalde saçımı şekillendirir şekillendirmez yapmıyorum. Bunu normalde saçımı şekillendirdim. Bu şekilde kullandım. Ondan sonra bir gün sonra, yani sabah kalktığım zaman böyle bir uçları biraz kötü gibi oluyor. Yani aynı şuradaki ışıltıları yakalayamıyorum. Uçlar biraz kuruyor. Hala daha kuruluk var. O zaman bundan alıyorum ve sürüyorum. Ve saçımı tekrar güzel bir şekilde hiçbir şey olmamış gibi kullanabiliyorum. Aynı zamanda buraları da biraz böyle sürüyorum ki bu uçuşan ve sürekli yüzüme yapışan saçlar çekilsin biraz diye. Videolarda zaten görüyorsunuz farkını. Eğer yüzümde uçuşan bir saç yoksa bu bundan dolayıdır. Eğer uçuşuyorsa saçlarım bunu kullanmamışım demektir. <laughs> Arasındaki farkı o şekilde görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir ışıltısı var. Aynı zamanda saçımı onarıyor. Aynı zamanda kuruluğu götürüyor. Aynı zamanda dün stil verdiğim saçımı yine eski şekline, eski canlılığına sokabiliyor. O yüzden çok beğeniyorum. Bunlardan mutlaka elinizde olsun bu tür serumlardan. Dediğim gibi saçınızı yaptınız. Ertesi gün sabah kalktığınızda böyle keçe keçe olmuşsa bundan biraz sürün. Yine o günü de kurtarıyor yani saçını sonra. O yüzden de süperler. Çok bir probleminiz olmadıkça yıkamamaya çalışın saçınızı. Gerçekten o kadar büyük bir problem. Her gün yıkamam lazım, yoksa iyi olmuyor, güzel gözükmüyor, kokuyor diye bir şey yok. Alın bir tane sprey, onunla spreyleyin. İlla ki yıkamanıza gerek yok. Gerçekten yıkamanıza gerek yok. Çünkü tamam saçınızın burası yağlı olabilir ama buradakinin de zaten saçın o yağa ihtiyacı var. O yüzden diptekileri hani ertesi gün yıkayacağım diyorsanız bir günlüğüne bir sprey kullanıp o kuru şampuanları kullanabilirsiniz ama buradaki yağlardan her gün onu arındırmayın. O yağları arındırmayın. Bırakın biraz kendi haline, fazla zorlamayın. Çok fazla ürün kullanmayın. Devam edeyim. Saçım daha da güzelleştirsin. Manyak bir şey bu. Daha önce saç videolarında çok fazla bilgi verdiğim için şimdi kendimi tekrar etmek istemiyorum. Eğer linki kaçırdıysanız tekrar burada saçlarla ilgili yaptığım videoların playlisti var. Oradan ilginizi çeken videolara ulaşabilirsiniz. Umarım bir videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz paylaş butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Cumalara kadar. <laughs>